Kardeşim siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Dün basın toplantısında Salih ile Kenan Yıldız vardı. Kenan Yıldız İngilizce konuştuğu için tepki gördü. Neden Türkçe konuşmuyorsun da milli takımda oynuyorsun? Ya adam Türkçe konuşabiliyor. Türkçe anlıyor. Sadece dediği kendimi İngilizce daha iyi ifade edebiliyorum. Çünkü adam zaten bu yaşına kadar yurt dışında yaşamış hep. Hiç Türkçeyle muhatap olmamış. Sen onu bunu bırak. Kendi aramızda 50 senedir Türkçe konuşup Türkiye'de yaşayan ama Türkiye'ye ihanet eden insanlar var. Adam Almanya veya farklı milli takımı seçeceğine kalktı Türk milli takımını seçti. Ona bak, boş yapma. Kardeşim siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Dün basın toplantısında Salih ile Kenan Yıldız vardı. Kenan Yıldız İngilizce konuştuğu için tepki gördü. Neden Türkçe konuşmuyorsun da milli takımda oynuyorsun? Ya adam Türkçe konuşabiliyor. Türkçe anlıyor. Sadece dediği kendimi İngilizce daha iyi ifade edebiliyorum. Çünkü adam zaten bu yaşına kadar yurt dışında yaşamış hep. Hiç Türkçeyle muhatap olmamış. Sen onu bunu bırak. Kendi aramızda 50 senedir Türkçe konuşup Türkiye'de yaşayan ama Türkiye'ye ihanet eden insanlar var. Adam Almanya veya farklı milli takımı seçeceğine kalktı Türk milli takımını seçti. Ona bak, boş yapma.